Rize olarak da Karadeniz'de, sahilde kıyısı olan bütün illerde eş zamanlı olarak Filistin'e Destek Platformu olarak Sumud Filosu'nu selamladık. Gazze'deki direnişi unutmamak adına, unutturmamak adına ve Sumud Filosu'nun ardından gelecek olan Özgürlük Filosu'na da destek olması açısından, katılımları güçlendirmek açısından böyle bir program gerçekleştirdik. Rize'deki bütün sivil toplum örgütlerinin destek verdiği bir program oldu. Elhamdülillah güzel bir program oldu. Aynı zamanda bundan sonra Filistin için, Gazze için insan yardım çalışmalarımız devam edecek. Rize Meydanı'nda da güçlü bir kermes yapmayı planlıyoruz. Buradan elde edilen gelirleri de yine Rize Sivil Toplum Örgütlerinden oluşturduğumuz komisyonlarla Lübnan'a, Ürdün'e giderek orada bizzat kendimiz Gazze'deki kardeşlerimize ulaşımını sağlayacağız inşallah. Gazze'deki kardeşlerimize seslenmek istiyoruz. Biz her daim dualarımızla, fiili dualarımızla, sahada, eylemlerle, söylemlerle, insani yardımlarla her şekil onların yanındayız. Çalışmalarımız gece gündüz devam ediyor.
Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman malumunuzdur ki Mekke
Tarihin ve vicdanın şahitliğinde insanlığın onurlu yolculuğuna bir kez daha tanıklık ediyoruz. Bu kutlu yolculuk sadece bir geminin denizlerdeki seyri değildir. Aynı zamanda insanlığın vicdanında yükselen bir çığlık, adaletin ve özgürlüğün arayışında yakılan bir meşaledir. Filo bizlere şunu öğretmiştir. Fiziki engeller, tel örgüler, duvarlar ve ablukalar hakikatin önüne kesmez. Çünkü hakikat eninde sonunda yolunu bulur ve mazlumların yüreğini yeşerir.
vatanlarından çıkardılar, hicrete zorladılar. Resulullah Medine'ye geldi.
2 gün önce de alıkonuldular İsrail tarafından. Seulle gemisindeydi. 3 tane Türk katılımcı vardı gemide. Tek bir amaç için oradaydı. Tek bir misyonu sırtlanıp gitmişti. Gazze'nin özgür kalması, Filistin'in özgür kalması ve bu zulmün bitmesiydi. Onun tek misyonu buydu. Gitmeden önce de bana tembih ettiği tek şey, başıma her ne gelirse gelsin, benim için üzülmeyeceksin, benim için endişelenmeyeceksin, Gazze halkı için endişeleneceksin demişti. Ben onun bu kararlılığı sayesinde, onun kararlılığını taşıyorum şu anda. Evet tabii ki üzülüyorum, evet tabii ki endişeleniyorum ama bizim asıl meselemiz Gazze. Gazze halkının yanındayız. O yüzden meydanlardayız, meydanları asla boş bırakmıyoruz.
Ya Rabbel Alemin, Filistin'deki kardeşlerinin acısını hisseden, onların derdi davası için burada toplanan bu kardeşlerimizle beraber ellerimizi açıyor, sana yalvarıyoruz. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, dualarımızı, yakarışlarımızı kabul et.